Melikgazi Müftülüğü Basın Odası'ndan hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Ramazan'da 4-6 yaş Kur'an kurslarımızda Ramazan etkinliklerini konuşacağız. Misafirimiz Ünstan hocamız. Öncelikle kendisine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk hocam. Teşekkürler. Sağ olun.
İyisiniz değil mi hocam?
İyiyiz çok şükür hocam. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun, Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz. Hocam öncelikle biz sizleri tanıyalım. Ümmü Doğan kimdir?
Ben de bütün izleyicilerimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ümüs Doğan, Tomarzalıyım hocam. Ben de Kayseriliyim. İlk orta öğrenimimi Tomarza'da bitirdikten sonra Atatürk Üniversitesi'nde ilahiyat alanında lisansımı tamamladım.
Çok güzel.
Daha sonra da yüksek lisans için de Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde de Dinler Tarihi bölümünde de yüksek lisansımı tamamladım. Daha sonra başka seçenekler olmasına rağmen Diyanet İşleri Başkanlığı'nı tercih ettim. Burada çalışmayı tercih ettim.
Çok güzel.
18 yıldır da Melikgazi'deyim. Başka bir kursa da gittim. Yani başka bir birimde istemedim. Değiştirmek de istemedim. Melikgazi Müftülüğü'nde çalışıyorum 18 yıldır.
Çok güzel.
Bu 18 yılın 16 yılını ihtiyaç odaklıdaydım daha çok. 2 yıldır da 4-6 yaş Kur'an kursundayım. Hem öğretici olarak hem de yönetici olarak dolu dolu çalışmaya çalışıyoruz.
Güzel. Harika. Maşallah. Tebrik ediyoruz hocam.
<laughs> Rica ederim hocam.
Gayretlerinizin artarak devam etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Amin hocam, sağ olun.
Peki değerli hocam, Kur'an kursunuzu tanıyabilir miyiz?
Kur'an kursumuz 50. Yıl Dedeman Fen Teknoloji Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin içerisinde hocam. Çok güzel bir avantaj oldu bizim için çünkü lisenin içerisindeyiz, ortaokulun içerisindeyiz, okul ortamındayız. O yüzden de fizik yapımız çok güzel. Yani aydınlık, ferah ve her türlü etkinliği yapabilecek ortamlarımız da müsait.
Evet.
O sebeple yeni açılan okul, Talas'a giderken Hulusi Akar Bulvarı üzerinde adresi de vereyim inşallah.
Harika. Evet, evet. Seyircilerimizden merak edenler var.
Evet, izleyicilerimizden de belki duymayanlar var. Çünkü yeni bir okul hocam, 2 yıldır var.
Hı hı.
Okul İmam Hatip Lisesi olduğu için genelde öyle zannediliyor. Orada bir anaokulunun, orada bir 4-6 yaş Kur'an kursunun olduğu çok fazla bilinmiyor. Biz de etkinliklerimizle, faaliyetlerimizle aslında kursumuzun adını da bu şekilde tanıtmaya çalışıyoruz.
Harika, çok güzel.
Dolu dolu geçiyor ve bu yıl, geçen yıl yarım günken bu yıl tam gün.
Allah razı olsun. Evet.
Yani Melikgazi'nin ilk Ve şu an için tek tam gün kursuyuz.
Oldu.
Dolu dolu geçiyor. 8.30'da geliyor öğrencilerimiz. 5.30'a kadar bizdeler. Yani bize emanetler.
Ne kadar güzel.
Her türlü etkinliği, her türlü dersi, her türlü müfredatı dolu dolu yaşayacak zamanımız oluyor tüm gün olması hasebiyle.
Maşallah. Çok güzel.
Güzel bir kursumuz var yani.
Harika. Peki değerli hocam, Ramazan'da ne gibi etkinlikleriniz var? Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Ramazan'da şöyle, bizde etkinlik bitmiyor zaten hocam. Yani dolu dolu, hani tüm gün olması bizim için biraz daha avantaj.
Hı hı.
Daha fazla etkinlik yapabilme zamanımız oluyor. Mesela Ramazan'da yaptığımız etkinliklerden bir tanesi kuş orucu. Bizim çocukluğumuzda da bildiğimiz kuş orucu dediğimiz sabah kahvaltıyı geç yaptırıyoruz.
Hı hı.
Yani çocuklar alışsınlar, oruca alışsınlar diye.
Evet, çok güzel bir başlangıç. Çok güzel.
Biraz belki 11'lere kadar, bazen 11'lere kadar, bazen 12'lere kadar. Çünkü öğle yemeği vaktine kadar bekletiyoruz.
Hı hı.
Bir gün öncesinden velilerimize tembihliyoruz ki sahura kaldırın. Yani sahursuz orucun olmayacağını, yani sahurun da bereket olduğunu çocuklarımız küçük yaşta öğrenebilsinler diye sahura kaldırmalarını rica ediyoruz velilerimizden.
Hı hı. Evet.
Daha sonra 11 gibi, bazen 12 gibi de iftarlarını yapıyoruz ama böyle güzel bir menüyle, güzel bir şekilde iftar duamızı ederek böyle güzel, eğlenceli bir şekilde iftarımızı yapıyoruz.
Harika. <chuckles> Hı. Evet.
Kuş orucunu uyguluyoruz. Her güne böyle maniler söylüyoruz. Ramazan'ın böyle sosyal yönü de öğrenilsin diye maniler öğretiyoruz çocuklarımıza, Ramazan geldi diye kültürümüzde var olan manilerden öğretiyoruz.
Hı hı. Evet. Kültürümüzde var olan. Evet. Çok güzel.
Daha sonra Ramazan'ı sadece oruçtan ibaret değil de sosyal yardımlaşmanın da olması gereken bir ay olduğunu çocuk bilebilsin diye belli bir zaman şey istiyoruz.
Harika.
Mesela evden iaşe paketleri hazırlayabilmek için velilerimizden bir şeyler destek istiyoruz.
Destekler. Evet.
Her çocuk getiriyor mesela. Oluşturabildiğimiz kadar kaç paket oluşturursak kendi elleriyle bir paket oluşturuyoruz ve ihtiyaç sahibi birilerine götürüyoruz.
Hı hı.
Onların da yardımıyla onlar da görüyor. İşte bu şekilde sosyal yardımlaşmanın da Ramazan'da daha da arttığını öğrenebilsin diye. Kapı süslerimiz oluyor. Zaten etkinlikler dolu. Yani sürekli bir şeylerin etkinlikleri zaten oluyor 4-6 yaş kurslarımızda ama
Evet. Özümsesinler, daha somutlaştırmak için değil mi?
görebilsin diye böyle kapı süsleri hazırlatıyoruz. İşte beni sahura kaldır anne gibi çocuklar hevesleniyor. Anne kapıma bunu astık. Annem beni sahura kaldıracak diye sevinciyle yatıyor çocuk o şekilde.
Çok güzel.
Diş kirası dediğimiz oruç tutuyor, tutabildiği kadar kuş orucunu tutuyor mesela.
Evet. Evet. Hı hı.
Ona hediyeler veriyoruz. O gün oruç tutmuşsa, yani oruç faaliyetimizi yapmışsak çocuklarımızla.
Hı hı.
Küçük hediyeler hazırlıyoruz. Her birine ayrı hediyeler hazırlıyoruz. Diş kirası dediğimiz hediyemiz oluyor. Bir de şu uygulama var Osmanlı'da.
Harika.
Şimdi çocuk her oruç tuttuğu zaman bir ip bağlanıyor. İpe bir düğüm atılıyor. Her tuttuğu gün için, tabii ki bizimki kuş orucu olacak.
Hı hı. Hı hı.
Her tuttukları gün için bir ipe düğüm atılacak. Ramazan'da açık artırmayla annelere, artık velilere <coughs> velilere bu şekilde çocuğa bir hediye, yine bir hediye alınması istenecek.
Oo, harika. <laughs> Çok güzel. Evet.
Böyle bir aktivitelerimiz olacak inşallah Ramazan'da da.
Harika. Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Rica ederim.
Programımızın dolayısıyla zaman vakti biraz kısıtlı.
Hı hı.
Vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgilerden dolayı buraya teşrif ettiğiniz, vaktinizi ayırdınız bizlere.
Rica ederim hocam.
Bunlardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, hizmetlerinizde başarılar diliyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkürler hocam. Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Size de başarılar. Hayırlı Ramazanlar hepinize de.
Sağ olun hocam. Evet kıymetli izleyicilerimiz ve takipçilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Bir sonraki programda görüşebilmek duasıyla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.